Selamlar arkadaşlar, Titanlar kanalına hoş geldiniz. Hemen kendimden bahsetmek istiyorum. Sezon altı Master olarak bitirdim. Sezon yedi Diamond olarak bitirdim. Ee, sezon altı T R üçüncüsüydüm ve sezon yedide de T R dördüncüsüydüm. Şu anda da e, sezon onda T R birincisi ve Dünya dördüncüsüyüm. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce hemen e, Akali'nin yetenek setinden bahsedeceğim.
En güzeli de bu zaten.
Akali'nin pasifi bir yetenek attığımızda Q olabilir, E olabilir, bir halka çıkar ve bu halkayı aldığımız andan itibaren ufak bir menzile sahip oluruz. E, ufak da bir hareket hızına sahip oluyoruz. Ve bu hareket hızı sonrasında aldığımızda, vurduğumuz zaman hem yirmi enerji yeniliyoruz hem de ekstra iki kat hasar atıyoruz rakibimize.
En zevkli kısmı bu.
W'sundan bahsedeceğim hemen. W bıraktığımız zaman anlık olarak yüzde elli hareket hızına sahip oluruz ve bu hareket hızı gitgide azalır ve seksen enerji yenileriz. Ee, burada bize sadece e, bazı şampiyonların yetenek setleri, yani işte Lee Sin'in E'si olabilir, e, Twisted Fate'in ultisi olabilir ve LeBlanc'ın E'si olabilir gibi gibi e, skill'ler gösterebilir sadece bu e, Alacakaranlık perdesi içerisinde. Onun haricinde hiçbir şekilde bize gösteren hiçbir şey yoktur. Hemen E'den bahsedeceğim. E yeteneğimiz e, rakip olsun, W'muz olsun veya minyon olsun. E attığımız zaman işaretler ve üç saniye süremiz var.
Beni durduramazlar.
üç saniye içerisinde tekrar gitmek istersek işaretlediğimiz hedefe tekrar geri gidebiliyoruz.
İstiyorlarsa denesinler.
Bu W de olabilir. Şu şekilde göstereyim. E'ye bıraktık. Gittik. İçeride bir problem var. Rakip çıktı. Bir anda E'mize dönüp geri güvenli bölgeye dönebiliriz. Bunu da unutmayın.
Bana...
Ultiye geleceğim. Ulti sadece hedefe yönelik atılabilen bir ultidir.
Ben yalnız çalışırım.
Örnek veriyorum.
Böylesi daha iyi.
Rakibimiz burada. Ultiyi attığımız zaman hemen taklatarak arkasına geçiyoruz ve yine halka çıkıyor. Halka çıktığı andan itibaren halkanın dışında kaldığımız için ilk pasifimizi elimize alıyoruz. O pasifi de rakibimize yönelik saldırıda bulunabiliriz. Şu şekilde göstereceğim. Aldık, kullandık gibi.
Eski usuller işe yaramaz.
iki buçuk saniye sonrasında da ikinci ultimiz devreye giriyor ve ikinci ultimizi kullanabiliyoruz. İkinci ultimizi kullandığımızda da yine halka çıktığı için halkanın dışında olduğumuzdan dolayı otomatikman yine bir pasif elde ediyoruz. Ee, bu da böyle bir ulti. İlk ultimiz zaten e, hani şöyle göstereyim. Fiziksel hasar verir ve en kuvvetli ultimiz ilk değil ikinci ultimiz e, yüksek bir hasar veriyor. Büyücü olduğumuzdan dolayı. E, ilk ultimiz A D verir, A D hasar verir. İkinci ultimiz de A P hasar verir. Buna dikkat etmeyi unutmayın. Son olarak da E'nin pasifinden bahsedeceğim.
Beceri hep kazanır.
Bunu genelde hani e, Akali oyuncuları yapmıyor, göz ardı ediyor. Hemen ufak bahsedeceğim. E attığımız zaman çemberin dışına çıktığımız için halka oluşuyor ve e, çemberin dışına çıkıyoruz. Otomatikman elimizde bir pasif oluyor. Hemen şöyle göstereyim. E attık. Çemberin dışına çıktık.
İnsan vücudunda üç yüzden fazla bakteriyi kimse hepsini koruyamaz.
Elimizde bir pasif var. Kullanıyoruz. Bir daha E atıp çift pasif şeklinde kullanıyoruz. Burada bazı oyuncular yapmıyor bunu. Tek E şeklinde kullanıp tek pasif kullanıyorlar. E, bunu genelde dikkat edin. E, duruma bağlı olarak eğer canı azsa tabii ki üzerine gidin veya duruma, hani pozisyona bağlı olarak tabii ki üstüne gitmeniz gerekebilir. Ama Hani orada uzun sürecek bir fight varsa eğer lütfen e, tek pasif yerine şu şekilde tek pasif yerine çift pasif kullanmanız kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ha, şimdi yaktım çıranı.
Tekrar gösteriyorum. Attım, vurdum, bir daha vurdum. Çift pasif şeklinde kullandım. Lütfen buna da çok dikkat edin. Hemen kombolardan bahsedeceğim kısa bir şekilde. Arkadaki A D carry'e ulaşmamız için e, herhangi birine E tutturmamız kafi.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Giderken çaprazlamalı bir ulti kullanıp e, şu şekilde kombomuzu boşaltıp son ultiyi de şu şekilde kullanaraktan hem yaklaşmış hem de burst damage çıkartmış olabiliriz arkaya ulaşaraktan. W içerisinde genelde e, dans etmeye çalışın. Yani sürekli böyle göstermemeye çalışın kendinizi ve Q pasif Q pasif yapıp ikinci ultinizi hashtag ile birleştirdiğiniz zaman muazzam bir damage çıkartırsınız ve orada dans edebilirsiniz ve güzel bir combo e, olmuş oluyor bu şekilde de. Dive konusuna geleceğim hemen hızlı bir şekilde. Örnek veriyorum, kule altında bir e, rakibiniz var ve bu adam çıkmıyor burada. Şurada minyon olduğunu düşünün. Minyonlarımızın olduğunu düşünün. Ulti E kombosu yapıp hızlı bir şekilde kulenin range'inden çıkıp E ile üstüne gidip şu şekilde çizip muazzam bir hasar çıkartabilirsiniz.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Ta ki bu adamı eritebileceğinizi ve tekleyebileceğinizi bu komboyla düşünebiliyorsanız. Zaten en büyük özelliğiniz ya da en büyük yapmaya çalışacağınız şey verdiğiniz hasarı bilmek zorundasınız. Verdiğiniz hasarı bildiğiniz süre içerisinde zaten bu adamı kesebiliyorsanız eğer hani o hasara sahipseniz kendi kafanızda o hasar oluşuyor ve e, combo ile direktman güzel bir combo ile bu e, rakibinizi kule altından kesip hızlı bir şekilde kuleden geri çıkabilirsiniz. Son olarak bir kombodan daha bahsedeceğim. Çıkış bileti kombosu. Bunu fight içerisinde de yapabilirsiniz. Ee, girip kombonuzu boşaltıp hatta kesebilip doğru bir komboyla çıkabilirsiniz. Kesemeseniz bile damage'ınızı verip yine çıkabilirsiniz. Burada biraz hızlı oynamanız gerekiyor. Hatta bu kombonun ismi de zaten çıkış bileti kombosu. Bu kendim koydum bu isme. W bıraktığınız andan itibaren E atar atmaz ulti atıyorsunuz. Kombonuzu burada boşaltıyorsunuz. Ve ulti ile geri son damage'ınızı verip E ile çıkıyorsunuz. Bu kombonun çok ince bir ayarı vardır. Siz W'nuza E bıraktığınız andan itibaren üç saniyeniz var. üç saniyeye eşdeğer olarak ultinizin ilk ultisini kullandığınız zaman iki buçuk saniye bir süresi var. iki buçuk saniye sonrasında kullanabiliyorsunuz ikinci ultinizi. Bu sayede W'nuza E bıraktığınız andan itibaren rakibe ulti atmanız gerekiyor ki hızlı bir şekilde komboyu boşaltıp o iki buçuk saniyeyi doldurup ikinci ultiyi kullanıp hızlı bir şekilde E ile çıkabilirsiniz. Ee, aksi takdirde problem yaşarsınız.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölümcül olmak.
Problemi göstereceğim hemen. W bıraktınız. E bıraktınız. Ufak bir beklediniz mesela. Burada yapıyorsunuz komboyu. Ultiyi attınız ama E'ye gidemediniz. Bunun tek sebebi e, bunun tek sebebi ben öldüm orada ama bunun tek sebebi ultiyi E bıraktığınız andan itibaren anlık olarak atmanız gerekiyor ki üç saniye orada başladığında siz orada ilk ultiyi attığınızda iki buçuk saniye cooldown'un bittiğinde orada yarım salise kalıyor size. Yarım salise içerisinde orada komboyu boşaltıp hızlı bir şekilde E ile çıkabiliyorsunuz. Bu da çok etkili, çok güzel bir kombodur ama risklidir dediğim gibi. Bunu flash'ta da yapabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim. Mesela rakip uzaktan. Bunu flash'ta da yapabilirsiniz. Şöyle attık.
Şöyle flashladık. Şu şekilde komboyu hızlı bir şekilde boşaltıp flashla beraber adama yaklaşıyoruz. Buna yaklaşmamızın nedeni E'mizin süresinin iki buçuk saniyenin altına düşmemesi. iki buçuk saniyenin altına düştüğümüzde biz orada komboyu boşaltırız ama ulti kullandıktan sonra E'ye gidemeyiz. Öyle bir ince bir ayarı var. Bilginiz olsun. Hadi oyuna geçelim. Doran Shield ve İksir tercih ettim.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
Ayağı çabukla bayağı iyi oluyor. Bakalım.
Herkesin zayıf noktası var. Benim hedefim de o. Karşıma çıktın ama tekrar düşün istersen.
Çok güzel oldu bu. Çıkalım direkt. iki level'da genelde E açabilirsiniz bu arada. Ufak trade'lerde üstün çıkabiliyorsunuz.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Bitmesini bekledim yükün. Öyle ufak trade'e girmeye çalıştım. Devam ettim. Bu matchup'ta birçok rune tercih edebilirsiniz aslında.
Beni durduramazlar.
Ayağı çabuk tercih etmemin nedeni trade'e girdikten sonra canını toparlayabilmesi rakibimizin.
İstiyorlarsa denesinler.
Ee, ama biz canımızı toparlayamayacağız. Hani Doran Shield tek başına biraz yetersiz gibi gelebilir. Ee, ayağı çabukla bunu gayet güzel bir şekilde tamamlayıp e, canımızı toparlayabiliyoruz. Güzel e, bir seçim oluyor.
Ben yalnız çalışırım.
Hani en azından Vlad matchup'ı için.
Böylesi daha iyi.
Bot aslında teleport bakmak istiyorum.
Dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim.
Hops, bir tık kötü oldu. <clears throat> Alın onu.
Çelik daha.
Güzel. Ben normalde saldım onu aslında. Almam daha iyi oldu ama.
Nasıl da huzurlu.
Ee, erken safhada dediğim gibi teleport oynadığınız zaman takımınızla oynamanız bir hayli iyi oluyor. Mid'den ufaktan e, kaynak kaybetseniz de bota gittiğiniz zaman skor çıkarttığınızda çok rahat edebiliyorsunuz.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölümcül olmak.
Bu bizim için worth oldu. Biraz X P kaybettik ama olsun. Güzel oldu bu.
Hiç şansın yok. İnsan vücudunda üç yüzden fazla basınç noktası var. Kimse hepsini koruyamaz.
Güzel ulti bu arada. Aa, oraya girmiş geri ben girmemiştir diye düşündüm. Yani oynamam gerekiyor aslında da canım az. Ee, Lee'nin arkasında oynayabilirim.
Bana keyif verin, düşmanlarıma acı verecek.
Güzel oldu bu. Canım az olduğu için aslında devam etmemiş. Yani yardım edebilirdim. Burada devam etmeye gerek yok. Erken safhada bir cellat çekeceğim. İki de uzun kılıç ekliyorum.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Bir tane de pink ward eklesem kafi. Ufak bir C S diff yedik maalesef. Bota T P attığımızdan dolayı. Problem yok. Mümkün olduğunca lane bu şekilde resetlendiğinde e, alabilirseniz eğer duruma bağlı olarak kuşlarınızı almaya çalışın. Şu şekilde. Lee gank denemesi yapmak istiyor ama ben kuşları alıyorum o anda.
Kendini tutma. Oh be, zamanı gelmişti.
Bu bayağı güzel oldu bu arada. Bayağı güzel oldu. Bir an öldüm sandım. Bir an o ölüşü hissettim gibi ama Rengar gelebilir. Ben buradan çıkmam gerekiyor. Buradan çıkmam lazım. Rengar gelebilir. Hiç tehlikeye atmayalım.
Kurallar beni kısıtlıyor. İhtiyacı olanlar uysun.
Resetleyelim direkt. Lane bir tık kötü kalacak. Kötü kalacak lane ama e, riske atmak istemiyorum. Üzerimizde shutdown var. Hiç riske gerek yok şu an. Ah, yine Pink Ward artı iksir. Bir de Bilgi Waiter'ı tamamladık. Diğer base'de de zaten e, hashtag tamamlanır.
Bu işin tek kuralı var.
Daha da e, hasarımız yükselir.
Düşmanları elimden kaçırmamak.
Zaten o andan itibaren rahat rahat oynarız. Bu arada şurayı hızlı pushlayıp e, botu yönelsem hiç fena olmaz.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Şuradan hafif move'layacağım. E, Rengar ya direkte ya da bir yerde pusuyor. Emin değilim. Derken direkteymiş.
Meselem öldürmek değil, ne uğruna öldürmek.
Çıkmaya çalışacağım. Ve hiç girmeyeceğim. Hayır.
Bana kaptırdığını geri alamam.
Şimdi girebiliriz. Şu şekilde. Güzel oldu. Çok güzel oldu bu arada. İyi takiplediler.
Daha yeni ısınıyordum.
Hashtag'i aldık şimdi. Ee, bir tane ayakkabı, bir de Merkür çıkacağım. Ufaktan hemen şöyle bir alt item'ini alalım.
Canlarını teker teker almalı.
Tamam.
Böylesi daha hızlı ve temiz.
Bir şuraya T P koymak lazım ya. T P koymamız lazım buraya. Şöyle ufaktan freezelemeye çalışacağım.
Fazla kunayı göz çıkarmaz.
Ee, yanlış oynadık galiba bir tık. Evet, yanlış oynadık. Aa, bu benim hatam. Ultisi dönmüş. Burada ultiyi kullandı diye düşündüm. Ultisi kullanılmamış ama bu benim hatam oldu. My bad. <clears throat> Şundan çıkarım diye düşünüyorum. Okey.
Güzel hareket oldu.
Şu an aslında Vlad'ın hasarına saygı duymamız gerekiyor. Bir tık hasarı var adamın. Ee, ufak ufak yavaş yavaş oynamamız gerekiyor.
Kimse hızıma yetişemez.
Hiç problem yok. Slow'u koydum. W'si yok. Dönmemiştir. Tutsaydık skor alabilirdik.
Mezar taşlarıma yazılanlar yeni mantram olacak.
Salmamız lazım burayı. Şöyle inatla enerji gelmiyor. E atalım alalım. Hiç zorlamaya gerek yok.
Bir sonraki hedefi düşünmeye
Yani şu an e, Vlad'ın bizden level olarak üstün olmasının tek nedeni dediğim gibi T P avantajımızı kullandık.
tehlikeli görünüyorsa böyle.
E, biraz X P kaybettik mid lane'de. Ondan dolayı hatta bir de unlucky bir <laughs> ölüşümüz oldu. Ondan dolayı bir tık X P kaybettik. Problem yok. Yine üstünüz e, Vlad'a göre. Problem yok o yüzden. G P görmedi bu arada.
Kama mı buna?
Güzel oldu. Yani çok fazla önde duruyor.
Bu kadar.
Totemleri olmasına rağmen görmüyor. Ee, Drake'i almışız. Herald'a yönelmişiz. E, bunu da görmüyorlar. Mid'den geçtik özellikle. Görmeleri için. Göstere göstere gittik halbuki ama inatla haritaya bakmazlarsa cezası kesilir.
Kendini hiç bana göre değil.
Yapacak bir şey yok yani. Haritaya bakmanız gerekiyor.
Öldürmek bir şey değil.
Vlad fena oynamıyor bu arada ya.
Önemli olan kimin öldüğü.
Çocuk iyi oynuyor. Hiç fena değil. Bayağı failledik. Bayağı failledik. Benim resetlemem lazım bu arada.
Genç
Arkaya T P koydum. Oynayabiliriz bu arada. Oynayabiliriz. Güzel oldu. Direkt flash'ı koydum.
ruhu güçlüymüş. Öfkeni boşa harcama. Yönlendir.
Yine slow'u koydum. Çok tatlı oldu. Dediğim olay bu. Yani Ignite oynadığınız zaman laning oluyor. Evet ama e, tamam suikastçı oynuyorum, hani illa Ignite kullanacağım diye bir şey yok. E, takımınızla oynadığınız süre içerisinde böyle pozisyonlar kolladığınız zaman gerçekten çok worth oluyor. Hiçbir şey yapamadılar. Kötü bir pozisyonda kaldılar ve e, kazanan biz olduk orayı. Ve bu da Neşe habercisi oldu. Bir tehlike yok gibi. Ben hafif arkada duracağım.
Gelenleri karşılayayım en azından.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Çok fazla bir damage'ım yok. Burada durmam daha tatlı olur. Ölmediğim sürece. Şu andan itibaren zaten gelseler de bir şey olmaz. Derken ee, bir an çaldırdı dedim Draven ama
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
bir an çaldırdı dedim yani.
İnsan vücudunda üç yüzden fazla basınç noktası var.
Ölecek galiba. Güzel. Ben burada yine tutacağım. Ee, gelemeyeceklerini sanmıyorum. Gelirlerse bayılırlar.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Arkasına geçtik. Ops. İkimiz birden failledik bu arada.
Sıradaki.
Ben Q, Shen'e. Hiç problem yok. Flash koymak zorunda kaldı zaten. Şimdi hem bunu tamamlayacağım. Hem şunu satacağım. Şunu tamamlayacağım. Ee, bunu tamamlayamıyoruz. Ee, şöyle bir gidelim. Bir kamp alıp hemen Morello'muzu da tamamlayalım.
Bu işin tek kuralı var. Düşmanları elinden kaçırmamak.
Yani normal şartlarda ben yenilmez, ayağa çabuk hiç fark etmiyor. Oynadığım zaman kesinlikle bir e, Liandry ekliyorum çantama. Hem hani can barımız e, bir tık yükseliyor. E, can konusunda sıkıntı çekmiyoruz. Hem pasifi bayağı güçlü e, item'ın. Bayağı yakışıyor Akali'ye diyebilirim yani. Sonrasında karşıda böyle can çalması olan işte Vlad'dır mesela, skill, e, skill'lerden gelen bir yenilemesi var. E, ne bileyim bir Yuumi'dir aynı şekilde. Şunu sattık. Şunu aldık.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Bir tane de Pink Ward. Diğer ihtimale karşı bir uzak görüş alalım. Biraz geç oldu uzak görüş aslında. Ee, bir T P bakabilirim bu arada. Ee, biraz kötü bir T P olmuş olabilir. Kötü bir T P olmuş olabilir. Hiç problem yok.
Göster gücünü.
En azından buradan devam etmiş olalım.
Savaş çok kısa.
Oo, çizemedik be. Kötü oldu. Ölmem herhalde. Güzel. Orada G P'ye güzel denedik de olmadı.
Görseler ne olacak? Durduramazlar ki.
Vlad bir tık tehlikeli. O yüzden range'imizi korumamız gerekiyor. Güzel oldu. Her ihtimale karşı W bastım. Ee, öldüremezdi ama olsun.
Kalan mı konar? Keyfime kalmış.
Bu benim int E'siydi. O int, o E'yi görmedik. O benim int E'si. Hiç problem yok.
Beni durduramazsın.
Genelde Baron veya Drake yapılırken hani bu bir tüyo olsun size. Akali'nin zaten düz vuruş olmadığı için, iki Q'ya da enerjisi bittiği için kesinlikle tercih etmeyin. Hani Baron'a yardım edeyim ya da Drake'e yardım edeyim. Olası durumlar hariç tabii ki. Zor durumlardayken hani kesinlikle yardım etmeniz gerekiyor da.
Öldürmek bir şey değil.
Hani onların haricinde iyi durumdaysanız arkayı tutmanız kesinlikle daha worth.
Önemli olan kimin öldüğü.
Çünkü e, hani gücünüzü yansıtabildiğiniz için geleni en azından kesemeseniz bile oyalayıp W'nuzla dans edip içeride çok rahat bir şekilde e, rakibi oyalayıp takımınıza Baron'u aldırabiliyorsunuz. O bayağı bir worth. E, ben genelde uygularım bunu.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Beni kesemezsin kanka da sen bilirsin. İyi vurdu. on level olmasına rağmen Char iyi vurdu.
Ben taca bakmıyorum.
Rengar güçlü Char aslında ya gerçekten.
Öldüm.
Rengar bir tık güçlü Char.
Öfkeni boşa harcama.
Hiç zorlamayacağım. W bastı. Ultiyi yemeyecek zaten. Bitirebiliriz bu arada. Biraz zorlarsak bitirilebilir. Ama Vlad'a dikkat etmemiz lazım. Şöyle ufaktan bir yoktan bir E ile çaldık. Oynayabiliriz hala. Ultimiz yok. Hiç rotasyonu kalmadı. O da çıktı. O da öldü. Güzel.
Hedef.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Twitch ve YouTube kanalımın linklerini açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.